Bir arkadaşımız son günlerde deizm yaygınlaştı haberleri çoğalmış durumda. Bunun sebepleriyle ilgili neler söylenebilir sizce diye sormuş. Arkadaşlar, bununla ilgili çok şeyler söylenebilir. Üzerine uzun uzadıya konuşulabilir. Ancak bu konu açıldığında hemen akla gelen belli başlı sebeplerden bahsedebiliriz. Bunların başında tabii ki bütün hastalıkların, günahların, hataların başı olarak nitelendirebileceğimiz dünya sevgisi geliyor. Hubbu dünya ra'su kulli hatiye. Dünya sevgisi bütün hataların, bütün yuvarlanmışlıkların, bütün devrilmişliklerin başıdır. Onun için e, deizm gibi bir sapmanın başında da tabii ki dünya sevgisi, dünyevileşme, sekülerizm demiş olduğumuz hastalık yatıyor. İnsanlar bütün himmetleriyle birlikte dünyaya yönelince, yüzü ahirete dönük olan bir hayattan uzaklaşınca, ahiret unutulunca ve Cenab-ı Hakk'ın وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, ahirette sana vereceğimiz nimetlere gözünü dik, dünyadan da nasibini unutma şeklindeki ayeti kerime tam tersine çevrilip bütün himmetinle, bütün isteklerinle, çabalarınla, gayretlerinle dünyaya dön, fakat ahiretini de unutma şeklinde anlaşılıp böyle uygulamaya konulunca din ikinci planda olmayı kabul edemeyeceğinden dolayı, böyle bir şey olamayacağı için artık deistler, ateistler kol geziyor. Gençliğimiz böyle bir uçuruma sevk edilmiş durumda. Çünkü e, alttan gelenler üstten ne gördüyse onu yapıyorlar. Dedesinden neyi gördüyse, babasından neyi gördüyse onu yapıyor ve bu dünyevileşmede büyükleri sardığı için e, diyelim örnek olması gereken insanlarda fazlasıyla artık yaygınlaştığı için, bulunduğu için e, örnek alacak olan insanlarda bu etki yapıyor, tesir yapıyor. Böylece deizm demiş olduğumuz hastalık yaygınlaşmış oluyor arkadaşlar. Yani bir sebebi elbette ki dünya sevgisidir. İkinci bir sebep olarak neden bahsedebiliriz? Özellikle akılcılık demiş olduğumuz hastalığın asrımızı sarmış olması, aklın ilahlaştırılması.
Yani hakikat arayışında vahyin ikinci plana atılarak aklın öncelenmesi ve akılla birlikte de aslında modernitenin sabiteleriyle birlikte kirlenmiş, dünya sevgisiyle birlikte tozlanmış, hiçbir özelliği kalmamış, tamamen dünyaya endeksli düşünen aklın kastedilmesi, sıkıntı bu. Zaten Cenab-ı Hakk'ın ifade buyurduğu ulul elbab dediği o lüb, bütün vesveselerden, şaibelerden, kötü huylardan e, soyutlanmış olan o akılla birlikte bir insan düşünecek olsa böyle uçurumlara yuvarlanmaz, böyle vartalara düşmez. Fakat bizim akıl demiş olduğumuz şey e, ön yargılarla, taassuplarla, dünyevi sevgilerle, e, ideolojilerin sabiteleriyle birlikte doldurulmuş olan akıl. Bununla birlikte düşününce Kur'an'ı anlamaya sözde çalışıyoruz, dini anlamaya çalışıyoruz. Bu sefer bu akılla birlikte din anlaşılamayacağı için dini kendi aklımıza, o mülevves olan akla uydurmaya çalışıyoruz. Böylece de ortaya deizm gibi bir akım çıkıveriyor. Bu diğer bir sebep olarak elbette ki sayılabilir. Üçüncü bir sebep olarak arkadaşlar, çok önemli bir sebep bu tabii ki. Özellikle teslimiyet demiş olduğumuz şeyin iyice artık örselenmesi. Yani İmam Ebu Hanife rahimehullah El-Fıkhul Ekber'inde din tarifi yaparken buyururlar ki Ed-din et-teslim vel-inqiyadu li evamirillahi teala. Dinin tarifini Ebu Hanife rahimehullah yaparken diyor ki din demek teslim olmak demektir. Ve Allah'ın buyruklarına, Allah'ın emirlerine boyun eğmek demektir. Dinin tarifi budur. Dini din yapan şey arkadaşlar teslimiyettir. Siz bir dini din yapan, hak dini din yapan şeyi on beşinci sıralara veyahut da daha arka sıralara atıp da şöyle göremeyeceğiniz yerlere koyarsanız ve teslimiyetin tam zıttı olan muhalefeti dine boca etmeye çalışırsanız işte böyle bir akım sizi sarı verir. Bakınız, Cenab-ı Hak bizden Kur'an-ı Kerim'de iki şey istiyor. Bir, kul Habibim de ki ati'ullah, Allah'a itaat edin ve ati'ur Resul, peygambere itaat edin. Cenab-ı Hak sadece Allah'a itaat edin demekle, bunu istemekle bırakmadı işi. Peygambere de itaati istedi.
Öyleyse peygambere itaat nedir? Allah'a itaattır. Men yuti'ir rasule fakat ata'allah. Kim peygambere itaat ederse bu Allah'a itaat etmiştir buyuran Cenab-ı Hak'tır. Hatta ve hatta Allah Teala kendisini sevdiğini iddia eden kişilere bu sevgini bu sevgiyi ispat edebilmeleri için neyi emretmiştir? Kul Habibimdeki in kuntum tuhibbunallah. Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, bana tabi olacaksınız. Peygambere tabi oluyorsan Allah'ı sevdiğin noktasındaki iddianda doğrusun. Sen doğruyu söylüyorsun. Ama peygambere teslimiyetinde, peygambere itaatinde bir sıkıntı varsa, söylemlerinle, eylemlerinle bir sıkıntı olduğu anlaşılıyorsa sen Allah'ı sevdiğin iddianda yalancısın, koca bir yalancısın. Yalan konuşuyorsun, samimi değilsin. Kur'an'a uyduğun iddianda, Kur'an'ı anlamaya çalıştığın yönündeki iddianda yalancısın. Sahtekarlık yapıyorsun. İnsanları işte böyle deizme doğru yönlendiriyorsun. Bunu ya gafilane yapıyorsun ya hıyanet mahsulü olarak yapıyorsun. Fark etmez. Ama toplumda böyle bir etki bırakıyorsun. İşte Peygamber aleyhissalatu vesselamın otoritesini tartışanlar, her gün çıkıp da sünnetin teşri yetkisi yoktur, sünnetin delil olma yetkisi yoktur, sünnet aşağı, sünnet yukarı, efendim zaten fıkıh kitaplarından başladılar. Fıkhi ahkamla alakalı bir sürü şüpheler uyandırdılar. E, ulemaya karşı bir saldırı oluşturdular. E, bu sefer yani dinin ne kadar mukaddesat kısmında saydığı, kutsal saymış olduğu şey varsa hepsini bombardıman ettiler, tarumar ettiler, etmeye kalktılar. Böylece ne oldu? Müslümanların gözünde benim dedikleri, bizim dedikleri her şeyi e, şaibelendirdiler. Her şeyin içerisine bir şüphe soktular. Toplum bir şüphenin içerisine girdi. Artık teslimiyet mefhumu da böylece ortadan kalktı. Niçin? İnsan tam inandığı şeye teslim olur arkadaşlar. Tam, tam inanmadığı şeye teslim olmaz. E, her akşam sünneti itibarsızlaştırmak için hadislerle alakalı programlar yapılırsa, her akşam dinin akidevi esaslarıyla alakalı bir konuyu inkar edebilmek için özel tutulmuş adamlar bir kısım ekranlara çıkarılırsa, milyonlara da bunlar izletilirse, gençler de bunu dinlerse, toplumda bunu her gün, her gün, her gün, her gün dinlerse, bununla hemhal olursa olacağı nedir? İşte böyle bir deizmin ortaya çıkmasıdır.
Hadisler madem yokmuş, hadislerde şüpheler varmış, hadislere çok uydurmalar karışmış, sünnetin bir yetkisi yokmuş, peygamber de bizim gibi bir insanmış, bizden hiç mi hiçbir farkı yokmuş. O zaman peygambere bir ihtiyaç yok kardeşim. İşte benim gencimin zihninde bu böyle kalıyor. Ekranlarda böyle anlatılınca gencin zihninde de böyle kalıyor. Çünkü arkadaşlar bakınız, belki bu hakikat adına yapılıyor ancak burada çok önemli bir noktaya temas etmek lazım. O da şu. Şimdi Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mesela beşer olduğunu söylemesini emretmiş midir? Evet, emretmiştir. Estaizu billah, kul Habibim de ki innema ene beşerun mislukum, ben de sizin gibi bir beşerim de. Ancak Allah Teala ben de sizin gibi bir beşerim de emriyle birlikte bu işi bırakmamış, devamını getirmiştir. Ne buyurmuştur? Yuha ileyye. Bana vahyolunmaktadır. İşte bu bana vahyolunmaktadır ifadesi sizin gibi bir beşer değilim anlamına gelmektedir. Yani beşerim evet, ancak sizin gibi bir beşer değilim. Şimdi Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a beşer olduğunu söylemesini niçin emrediyor? Burada bir konu var. Burada vurgulanmak istenen bir şey var. Nedir bu? Yani ben ilah olduğumu iddia etmiyorum. Ben ilah olamam. İlah değilim. Bana bir ilah olarak tapmanızı istemiyorum. Bilakis ben kainatın yegane maliki ve sahibi olan Allah Teala'nın hidayete erebilmeniz için size göndermiş olduğu bir elçiyim. Bir Resulüm, bunu söyle. Bu anlamda beşerim. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın emrettiği beşeriyet vurgusu bu anlama matuftur. Bu anlamdadır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin tamamını araştırın bakın. Peygamberlerin kendilerinin yani bizatihi kendi ağızlarından beşer olduklarını vurgulamalarının dışında hiçbir Müslüman, hiçbir iyi, iyi niyetli, iman etme derdinde olan birisi peygamberin karşısına dikilip de onlarla alakalı siz beşersiniz dememiştir. Sadece ve sadece peygamberlere karşı beşeriyet vurgusu yapanlar kafirler olmuştur. Bura çok önemlidir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın beşeriyet vurgusu demek ki farklı bir anlamda, bir de kafirlerin yaptığı beşeriyet vurgusu var. Onların amacı farklı. Ne diyorlar? İn entum illa beşerun misluna. Siz bizim gibi beşersiniz.
Bizim gibi beşersin, hiçbir farkımız yok diyorlar. Onların beşeriyet vurgusu neye matuf? Yani peygamber falan değilsiniz. Sizi biz peygamber olarak kabul etmiyoruz. Sizin bizden bir farkımız yok. Bunu söylemek için söylüyorlar. Arkadaşlar, maalesef ki bugün sünnet düşmanları, hadisleri itibarsızlaştırmaya çalışan insanlar tarafından habire gündeme getiren, getirilen peygamber beşerdir, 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 beşerdir vurgusu maalesef ki ikinci kısımdandır. Yani maalesef ki kafirlerle aynı söylemi icra ediyorlar. Aynı amaca hizmet ediyorlar. Tekfir etmiyoruz, o ayrı konu. Ama bu söylem peygamberlere Kur'an-ı Kerim'de kafirler tarafından söylenen beşeriyet vurgusuyla amaç olarak, anlam olarak aynıdır bunlar. Bu sefer ne olacak? İşte o beşeriyet vurgusuna sen devamlı böyle temas edersen, onun üzerinde durursan durursan, işte böyle bir beşeriyet vurgusundan arkadaşlar küfür doğar. Küfür doğar ve doğdu. Madem peygamber bizim gibi bir beşerdir, hiçbir özelliği yoktur. Adeta ve adeta bir postacıdır. Vahyi vermiş gitmiştir. Peygamberin dinde etkileme, tesirleme, etki yapma anlamında, manevi anlamda, tezkiye anlamında, talim anlamında, tebyin noktasında hiçbir görevi yoksa o zaman peygambere gerek yoktur. Çünkü bugün peygamberin, sözde onların savunduğunu söylüyorum, getirmiş olduğu Kur'an elimizdedir. Vazifesini eğer yaptıysa, bu Kur'an'ı bize ulaştırdıysa, postacının vazifesi nedir? Postayı bırakıp gitmektir. Kimse postacıyı bir gün bizde kalır mısın, misafir olur musun diye ağırlamak istemez. Postacıdan maksat mektuptur, bizzat kendisi değildir. Böyle olunca ne oldu? Verin bize Kur'an'ı, Kur'an'la hemhal olalım, alın bizden peygamberi, bize lazım değil diyen bir nesil ortaya çıktı. İşte bu deizm. Farkındaysanız bu noktada da en büyük müessir sebep işte bu sünnet itibarsızlaştırıcılığıdır. En büyük sebep budur. Hakikati konuşalım. Yok efendim insanlar din pazarlayanlardan, yok efendim tarikatlardan, teslimiyet vurgusu yapanlardan, aklı kullanmayın falan diyenlerden bezmiş de toplum, gençler bundan dolayı deizme Yuvarlanıyormuş. İşte böyle itham etmiş olduğunuz toplum altı asır özellikle bu topraklarda hüküm sürdü en yakın dönem olarak. Herhangi bir döneminde deizmin yaygınlaştığına dair örnek gösterebilir misiniz? Yok. Benim ecdadımda bir manevi problem yoktu. Benim ecdadımda yeni yeni yol arayışları yoktu. Yeni mezhep arayışları yoktu. Yeni din algıları arayışları yoktu. Benim ecdadımda sadece ve sadece dini yaşayabilme derdi vardı. Bunun için yaşadılar. Ve maneviyatları da toplum olarak bizden kat be kat fazlaydı. Ha demek ki mesele ehli sünnet itikadının problemli oluşunda değil. Ehli sünnet itikadının insanları deizme itiklemesinde değil. Mesele yeni yeni çıkan bir takım akımların yeni yeni akımları doğurmasındadır. Eğer yeni bir şey çıktıysa burada yeni bir sebep aramak lazım. Peki yeni bir sebep nedir? İşte dediğim gibi her akşam vazifelendirilmişçesine televizyona çıkarılıp da e, sünnet aleyhinde, akide aleyhinde, fıkıh aleyhinde, genel olarak İslam aleyhinde konuşturulan insanlardır. İnsanların zihni karıştı. İnsanları dine güvenilmez hale getirdiler. Dine güvenemez bir hale getirdiler. Artık yani Louis Massignon'un dediği gibi onların her şeylerini mahvettik diyor. Dinleri, inançları, her şeyleri bitti. Artık hiçbir şeye doğru düzgün inanmıyorlar diyor. Bunu bir müsteşrik, bir oryantalist söylüyor. Adamlar zaferi başardılar bir yere kadar. Ha ve ye'ballahu illa en yutimme nurah. Allah nurunu tamamlayacaktır. Bila şek ve la şüphe. Şüphe yok. Ama adamlar çizdikleri projeleri içimizden seçtikleri bir takım gafiller ve hainlerle bir noktaya kadar getirdiler. Bunu inkar edemeyiz. Öyleyse arkadaşlar, dünyevileşmek, işte bu rezidansların, yok bilmem A V M'lerin, yok efendim e, koca koca binaların, yani dünyaya sanki bizi böyle taparcasına bağlanmaya teşvik eden, görsel olarak, fiili olarak, kavli olarak bizi teşvik eden bu unsurlar maalesef ki arkadaşlar dinden uzaklaşmamızı devamlı sağlıyor. Buna yarıyor. Başka bir şeye yaradıkları yok. Dünyaya bizi bağlıyor, dinden uzaklaştırıyor. Bu psikolojik bir şey. Bu böyle çok fazla sözle anlatılabilecek bir şey değil. Maneviyattan bahsediyoruz. İnsan ruhundan bahsediyoruz.
Dünyevileşme bunun bir sebebidir dedik. Onun dışında aklın ifade ettiğimiz gibi ilahlaştırılması, dinin önüne geçirilmesi, akılla birlikte de neyi kastettiğimizi söyledik. Bu da bunun sebeplerinden birisidir. Üçüncüsü, en önemli sebebi dinin sabitelerine yönelik açılmış olan taarruz, savaş, şüphe sokma, desise uyandırma, vesvese e, ortaya getirme faaliyetleri bunun en büyük sebeplerinden bir tanesidir ve hatta belki de en büyük sebebidir. Böyle olduğu sürece arkadaşlar işte gençliğe böyle sahip çıkamıyoruz. Nesillerimize sahip çıkamıyoruz ve büyük bir fesat toplumda oluşmuş oluyor. Onun için şimdilik, yani bu kadar kısa bir müddet içerisinde bir kısım ana başlıklarla deizmin toplumda yayılma sebebini böylece özetlemiş olabiliriz.